Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün babamla beraber sınavlarda çıkmış soruların cevaplarıyla karşınıza Part 2 ile karşınıza. Hoş geldin babacığım.
Hoş bulduk Efe'cim. Hemen kaldığımız yerden, evet Efe'cim hemen kaldığımız yerden devam edelim.
Başlayalım mı?
Arkadaşlar soru çok uzun olduğu için cevabını yazacak yer yoktu. O yüzden kusura bakmayın. Hemen hızlıca yazıp sizlere yetiştirmeye çalışıyorum. Sorumuzu okuyalım. 1'den 9'a kadar rakamların yazılı olduğu sayı pulları verilmiştir. Bu sayı pulları bir kez, yani birer kez kullanılarak her bölüğündeki rakamların toplamı 15 olacak şekilde 9 basamaklı bir sayı elde edilecektir. Buna göre elde edilen sayının binler bölüğündeki, binler bölüğü, tamam mı? Binler bölüğü aşağıdakilerden hangisidir? Şıklar önemli değil arkadaşlar. Biz bölüğümüzü bulalım. Bizim YouTube kanalımızda arkadaşlar hatırlıyor musun? Diz dizebilirsen diye bir matematik oyunumuz vardı.
Evet.
1'den 9'a kadar rakamları diziyorduk. O ona çok benziyordu. Demek ki o oyunları oynamak çok faydalıdır. Şimdi arkadaşlar pullarımız var. Bunları ben dizeceğim. 9 basamaklı bir sayı olduğu için her derste söylüyorum. İlk önce şunları bir çizmemiz gerekiyor. Dikkat etmem gereken yer toplamları 15 olacak. Ve 9 basamaklı bir sayı bu mecburen binler bölüğü ve buna göre elde edilen sayının. Buna göre elde edilen arkadaşlar muhtemelen yazmayı unuttum. En büyük sayının, tamam mı? Bakıyorum her bölümdeki, evet, buna göre elde edilen en büyük sayının binler bölüğündekini biz arıyoruz. Şimdi bu sayıyı büyük yapmaya çalışıyorsak ne yapacağız? 100 milyonlar basamağına en büyük sayıyı koyacağım, doğru mu? En büyük sayı buradaki nedir Efe'cim? Rakam, sayı aynı şey. En büyük rakam diyelim 9 mudur?
9.
Şimdi 9'u yazacağım ben buraya, yazmak istiyorum. Yazayım. Tamam. Burayı 15 yapmak için arkadaşlar buraya en büyüğü yazdım ya, gideyim karşısına en küçüğü yazayım. Karşılığı olsun, tamam mı? En küçüğü nedir Efe'cim? Buradaki ifade yok, en küçüğü yazalım.
4 yaz. Ay, oraya 1'e yazacağız.
10. Ortaya da mecburen 5. İşte bizim oyunumuzun mantığı buydu.
Hayır babacığım. Aa, doğru, pardon.
Ortadaki sayı 5 olmalıydı, hatırlıyor musun? Bundan sonra sayıyı büyük tutmak için yine geleceğim. Aynı olay. 9 gitti. 1 gitti. 5 gitti. Buraya yazabileceğim en büyük ikinci rakamı yazarım. 8. Doğru mu? Buraya geleyim, kaç yazayım şimdi?
2.
2. Çok güzel. 8 gitti. 2 gitti. 10. Buraya 2 mi yazacağım? Buraya kaç yazayım?
Yazılmıyor. 3'ü yazacağım.
He, harikasın. Çok tatlısın. Buraya 3'ü yazacağım mecburen. Çünkü burada 5'i kullanıyorum. Bakın bu bizi engelledi. Hemen ne yapacağım? Buraya 5'i yazacağım. Doğru mu?
Hayır, yazamazsın.
Niye?
Çünkü 5 yazılmıştı.
Harikasın. Çok güzel.
Hem toplamı da kesinlikle 5 yazarsam 16 olur.
8, 3. Harikasın.
O yüzden burayı 4'ümüzü yazacağız.
Ve bizim ifademiz bitti. Şimdi burayla kesinlikle ilgilenmiyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Anladık mı? Tekrar etmeye gerek var mı? 9, 5, 1'den sonra ne yaptık? 8'i yazdık en küçük. Mantıken 2'yi yazacaktım ama 8, 2 daha 10, buraya 5 yazmam lazım. 5'i kullandım. Demek ki buradaki 2 değil 8, 3, 11 oldu. Mecburen 4'ü yazarım ve benim sorum biter. Anlaştık mı? Şıklarımız da 843'tür. Devam edelim hemen Efe'cim. 9. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar.
Sen okur musun?
Hemen 91 bölü parantez içinde arkadaşlar 2 üzeri 2 artı 3 üzeri 2 işleminin sonucu kaçtır? Şimdi arkadaşlar biz Baba Oğul Eğitim YouTube kanalımızda üslü sayılar challenge yaptık Efe'yle. Doğru mu? 1'den 20'ye kadar, 1'den 30'a kadar.
Evet.
Sayıların karesini de çalıştık. Eğer bu işlemleri yapmazsak buralarda takılırız ve zaman kazanamayız. Hemen ne yapıyoruz arkadaşlar? Önce yapmamız gereken işlem parantez içidir arkadaşlar.
Evet, parantez işini yaptıktan sonra bölme işlemine geçiyoruz.
Tamam. Evet.
Şimdi babacığım,
91 bölü bir söyle canım.
2'nin 2 üzeri 2 ve 3 üzeri 2'yi bulmamız lazım.
Evet, 2'nin 2. Evet, 2'nin ikinci kuvveti neydi arkadaşlar? 2'yi 2 defa çarpıyordum 4. Artı 3'ü 2 defa çarpıyordum. Yani 3 çarpı 3 9 mu?
Doğru.
Hemen yapalım. Yani burası 91 bölü 4 artı 9 eşittir 13. Doğru mu? Şimdi geldik ritmik saymalara. Biz daha çok yakın zamanda yaptık arkadaşlar 4. sınıflarla. 7'şer 7'şer yaptık. 13'e 13'er de yapsaydık çok iyiydi değil mi? Hatta yaptık.
Evet.
13, 26, 39, 52, 65. Doğru mu? 78, 91. Demek ki 91 13'ün katıdır.
Hayır.
91 bölü 13 arkadaşlar 7'dir. Birler basamağından da yakalamaya çalışabilirsiniz. O zaman doğru cevabım Adana'dır. Her şey ritmik saymalarla bağlantılıdır. Yakın zamanda 4. sınıflarımızda da ritmik saymaları yapacağız konusunu. Evet, 10.
Ben de yapabilirim.
Bir, lütfen.
Bir tekstil fabrikasında üretilen 35.481 kıyafetin 21.793'ü yetişkin, geri kalanı çocuk kıyafetleridir. Buna göre fabrikada üretilen çocuk kıyafeti sayısı kaçtır?
Çok nasıl bir soru?
Uzun anlatıyor bize.
Evet, uzun anlatıyor ama çok basit bir soru. Diyor ki bu kadar kıyafet var. Bu kadarı yetişkin, ne kadarı çocuk kıyafeti. Yani işlem hatası yapmadan biz 35.481'den 21.793'ü ne yapacağız Efe'cim? Paşa paşa hemen çıkaralım mı?
Çıkaracağız. Yalnız şıklara ben baktım. Birler basamağı falan.
Evet, birler basamağından çalışamıyoruz. Tam ben de onu söyleyecektim. Şuraya yazayım 35.481'den kaçı çıkarıyorum? 21.793. Bunu bilerek yapıyorlar arkadaşlar. Tamam mı? Bakın şuraları bilerek yapıyorlar ki sen hata yapma ya da birler basamağından her zaman yakalama. 1'den 3 çıkmadı, 11'den 3 çıktı, 8 arkadaşlar, artık biraz hızlı gidiyorum. 7'den 9 çıkmadı, 17'den 9 çıktı, 8. 88'i gördüğümde ne oldu? Gitti mi?
Bu da gitti.
Gitti. Doğru. Burada kaldı mı 3? 3'ten 7 çıktı, 6 mı? 688, 688 olmadı değil mi?
5'ten 1 çıktı. 4 mü?
Hayır, 3.
Heh, çok güzel. 4'ten 1 çıktı. 3. Yani işlem bitti benim için arkadaşlar. Hani burada daha sayılar olsaydı ben işlemi bitirmiştim. O yüzden burada gösteriyorum. Çünkü biz sınavlara hazırlanıyorsak arkadaşlar işlemi hemen yarıda kesebilmem lazım. Keza ilk sorumuzu hatırlayın.
Geldik 11. sorumuza. Bir toptancı metresini 20 liradan aldığı 120 metrelik bir kumaşın tamamını satmıştır.
Bu toptancı bu kumaşın metresini 25 liradan sattığına göre bu satıştan kaç lira kar elde etmiştir?
Okuyamadım.
Sevgili 5. sınıf öğrencilerim, bir sınav hazırlanınca bu soru bitti. Hemen ne diyeceğiz? 120 metre kumaş satmış bu adam. 1 metre kumaşta kaç para kazanmış? 20'yi almış, 25'e satmış. 1 metre kumaşta kaç para kazandı?
5 TL.
5 lira mı? Artık burada kalem kağıda gerek yok. 5 çarpı 120. Biz bir ifadeyi, evet, sıfırı görme, 5 kere 12 60.
Sıfırı görme. 60, 600 bitti. Burada kalem kağıt yasak.
Evet, burada kalem kağıt kullanmayacağız. Zaman kazanacağız. Lütfen temel kazanımlardaki bizim 5'e bölme 5'le çarpma videolarımızı izleyin. Bir ifadeyi 5'le nasıl çarpıyorduk Efe'cim, hatırlıyor musun? Hatırlıyor musun?
Nasıl çarpıyorduk? Hemen sıfırı kapatıyorduk ve yarısını alıyorduk.
Ve yarısını alıyorduk değil mi? Yani 6 600 ile başlayacak ya da 120'nin yarısını al, 60 yanına 0 koy. Arkadaşlar o videoları izleyin, bize burada çok şey kazandıracak. Hemen geçelim arkadaşlar bir sonraki sorumuza. Şimdi arkadaşlar, evet tabii ki arkadaşlar burada ifade vermiş.
Sen okur musun?
Tam sayılı kesri, bileşik kesri, bileşik kesri, tam sayılı kesri çevireceğiz. A artı B'yi soracak. Çok basit bir soru. Zaten bunları biz arkadaşlar sizlerle çok detaylı işledik, işleyeceğiz. Hemen nasıl yapalım arkadaşlar? 2 tam 3 bölü 7 tam sayılı kesri çevirirken ne yapıyorduk? Kuralımız neydi? Hemen şöyle kırmızı bir kalem alayım. 2 ile 7'yi çarpıyordum. 14. Bulduğum cevapla da ne yapıyordum? 3'ü topluyordum. Yani 2 çarpı 7 artı 3'ten burada A'nın alacağı değer 17 midir? Şu renk kalemim var mı? Hemen A'yı yazdım. A'yı kaç bulduk Efe'cim? 17. Peki B'yi nasıl bulacağız arkadaşlar? Çok basit. Diyor ki 23'ü 9'a böl, tam sayı kısmı B. Hemen 23'ü 9'a bölelim Efe'cim. Bölmemize gerek var mı? Kafadan da bölebiliriz aslında da. 23'te 9 kaç defa var arkadaşlar?
2.
2. Direkt buraya 2 yazıyorsun. Bitti. O zaman buradaki B'nin değeri arkadaşlar, yeşil kalemimi alayım. B tabii ki nerede benim diğer kalemim? Şunu alayım. 2 yazayım. Yani burada uzatmaya gerek yok. 23'ün içinde 9 2 defa vardır. Bu ikisinin toplamı da arkadaşlar nedir?
19 bu. Neden böyle yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Hızlı yapmıyoruz aslında. Aslında çok iyi bildiğimiz için sorular hızlı çözülüyor. Tamam mı? Siz derseniz de benim şu dersim çok iyi. İşte o dersi iyi yaparsın. Neden? Çünkü o dersin iyi olduğu için sen onu hızlı yaparsın. Hemen bir iki sorumuz kaldı herhalde. Devam ediyorum.
Ben okuyorum.
Ha, güzel soru.
Can'ın pazardan aldığı portakalların toplam kütlesi 2 kilogramdan fazla, 3 kilogramdan azdır. Buna göre Can'ın aldığı portakalların toplam kütlesi aşağıdakilerden hangisi olabilir?
Evet, Can 2 ile 3 arasında portakal aldı değil mi? Yani 2,5 da olabilir, 2,4 da olabilir değil mi?
2 ile 3 kilogram. Bu sonsuza kadar gidebilir.
Evet, bir bakalım. Sonsuza kadar gidebilir. Bunlardan hangisi 2 ile 3'ün arasında diye soruyor o zaman. Doğru mu? 7'yi 2'ye bölelim arkadaşlar. Uzatmaya gerek yok. 7'nin içinde yani 7 tane ekmek var. Bunu 2'ye böldüğümüzde 3,5 ekmek olmuyor mu? Doğru mu?
O zaman gitti.
Evet, bu gitti. 2 ile 3'ün arasında olmalıydı. Gitti. Hemen B'ye bakalım. 13'ün içinde 4 kaç defa vardı? 3'ten fazla mıdır? 3 nokta bir şeydir. Bakın çünkü 12 olsa 3, 13 olsa değil mi? 3'ten fazladır. O yüzden bu da gitti.
C'ye bakalım.
19'un içinde 7 kaç defa vardı? 2 defa. 2'den büyük mü? Zaten 2 oldu. Tabii ki büyük. 3'ten küçük mü? 21 olsa 3. 14 olsa 2. Yani şurası 14 ile 21 olsa 21 olsa 3. 14 olsa 2. Demek ki bu iki ifadenin arasında olduğu için işte burası 2 nokta bilmem kaçtır. Hiç önemli değil. 2'den büyük, 3'ten küçüktür. Hemen işaretleyelim. Buraya bakalım. 7'de 4 arkadaşlar bir defa vardır. Demek ki bu ifade 1 ile 2 arasındadır. Bu ifade 2 ile 3 arasındadır. Bu ifade 3 ile 4 arasındadır. Bu ifade de 3 ile 4 arasındadır. Anladık mı arkadaşlar? Demek ki aslında basit bir soru. Ve son sorumuzda çok sevdiğim tarzda bir soruyla, basit bir soruyla.
Vay, renkli bir soru.
Evet arkadaşlar, soruları hazırlamak için ellerimiz yine boya içinde kaldı. Efe çok çalıştı.
Evet, ellerimiz.
Evet, Efe bilerek boyadı onu.
<laughs>
Hemen başlayalım. Aşağıda eş parçalara ayrılmış modellerdeki maviye boyalı bölgelerin temsil ettiği kesirlerden hangisi? 2 bölü 3, 3'te 2 diyorum ben buna, daha çok seviyorum. Kesine denk, denk, denk değildir arkadaşlar. Denk değildir lütfen. İlk kesiri bakarsın 2 bölü 3'e denktir işaretlersin ve soru gider. Hemen kesirlerin hepsini yazalım. Şimdi bunları tek tek saymak yok arkadaşlar. Kaç tane burada? Kaç tane var? Kaç kareye kaç kare? 4 kareye 3 kare mi Efe'cim? Burası 12 mi o zaman?
Doğru mu?
Doğru.
Paydamız 12. Peki boyanmamış kısma bir bakalım. Boyanmış kısmı da öyle bulalım. Ben öyle daha çok seviyorum. 1, 2, 3, 4 tane boyanmamış. 12'den 4'ü çıkarırsam 8 tanesi boyanmış. Doğru mu? Peki 8 bölü 12 2 bölü 3'e denk mi? Hemen sadeleştirelim. Kaça böleceğiz bunları? İkisi de hiçbir şey yapamıyorsan 2'ye bölersin. 2'ye böl. 2'ye bölersin. Yazmadım kalem. 2'ye bölelim. 2'ye böldük kaç bu? 4 mü? 2'ye böldüm 6. Hala 2'ye bölünür ikisi de, doğru mu? 2'ye böldüm 2, 2'ye böldüm 3. Bakın 3 bölü 2 çıktı mı? Demek ki bu 2 bölü 3 ya da 3'te 2 kesrine denk bir kesirdir.
Evet.
Tamam. Diğer ifadeyi Efe'cim sen bulur musun? Kaçta kaç? Kaça bölünmüş? İlk önce onu bulalım.
6.
Evet, çizdim kesir çizgimi 6. Kaç tanesi boyanmış?
4.
4. Sadeleştirelim hemen bunu. İkisini de 2'ye bölelim.
Tamam. 4'ü eğer 2'ye bölersem
2. Çok güzel.
6'yı 3.
6'yı da 2'ye bölersen 3. Yine 2 bölü 3 kesrine denk oldu mu arkadaşlar? Oldu. Bu da gümledi. Diğer ifademize bakalım. Kesir çizgimi çizdim. 3'e 3 doğru mu? Yani burada 9 tane kare var. Paydam 9. 3 tanesi boyanmamışsa 6 tanesi boyanmıştır. Doğru mu? İkisi de 3'e bölünür. Hemen sadeleştirelim arkadaşlar. 3'e böldüm 2, 3'e böldüm 3. Bitti. Sakın bunu denemeyin. Çünkü bunları gayet güzel net bir şekilde yaptık. Size göstermek için biz sadece yapacağız. Ben bunu sınavda olsaydım bu tarz sorularda çözdüğüm için işaretler geçerdim. Bir yapalım. Saymayacağız yine kareleri arkadaşlar. 3 tane kareye 5 tane var sanırım. Paydamız 15. Doğru mu? Kaç tanesi boyanmış bilmiyorum ama boyanmamış 6 tane. Doğru mu? 15'ten çıkarırsam 9 mu?
Hı hı.
Sadeleştirelim mi?
Tamam. Bir şey diyeceğim babacığım.
Böldüm 3, böldüm 5.
Normalde payım illa çift olmak zorunda değil mi?
Hı. Evet. Hayır, hayır, hayır.
Niye?
Pay tek de olabilir canım.
Ama tek olursa
Ha burada mı diyorsun? Hayır hayır olmayabilir. Çünkü hemen söyleyeyim arkadaş Efe güzel bir şeye denk geldi.
doğru.
4 bölü 6 bakın. Hem tek hem çift. Bir sonrakine bakalım genişletilmiş haline 9 bölü 6. Yani bir tek gider bir çift gider. Tamam mı canım?
Tamam.
3 3 eklediğimiz için.
O zaman videomuzun sonuna geldik.
Arkadaşlar ikinci part bitti. Hemen 15. soruyla devam edeceğiz arkadaşlar. Takipte kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.